Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynuyoruz. Aklımda şu an dört isim var. İlk önce Hayra'yı yaz, yani Brawl Stars YouTuber olan Hayra'yı düşünüyorum. Türk erkek. YouTube'dan mı? Evet. Hayır, yok. Evet. Var mıydı ya? Bilmiyorum, yazacağım. Roblox'la ilgisi yok. Bir çeken yüzünü yani biraz gösteriyor yani. Göstermediği de oluyor, göstermediği de oluyor. Minecraft videolarını çeker. Hayır. Küfür eder mi? Yani birazcık ediyor. Gerçek adıyla mı tanıyor, tanınıyor? Yani genelde hayır diyorlar ama az bir kişi. Yani kendi ismi Twitch yayıncısı mı? Evet, herhalde. Yok yok, Twitch yayıncısı bilmiyorum, yazayım. Var. İngilizce mi konuşuyor? Evet. Hayır. Yok. Evet. Hayır. Evet. Çekti. Bildi. Eray, Hayra, Hayri. Buydu. Doğru. Şimdi ben arkadaşımı soracağım. Arkadaşlar video çıktı. Hemen değiş şey yaptım. Bir erkek mi? Arkadaşıma şey yapacağım. Evet. Yok, çok ünlü değil ama. Evet yani. Evet. Oyun videosu çekiyor. Hayır. Yani bir kere oyun videosu göstermiyor. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Şanlıurfalı mı? Arkadaşım yok. Sanki değil ya. Motosikleti yok. Yok çok. Hayır değil. Sevgilisi yok ya. Karakterin eşi. Eşi yok dedim ya. Kankalarımdan biri. Yani öyle. Şimdi bak hadi geç. Ee, tekrar oyna. Biliyor musunuz Mario Gomez? Beşiktaş'ın eski futbolcusu. Hayır. Önü biri mi? Evet yani. Var. Hayır değil. Hayır girmedi. Vallahi Türkiye geldi yaşadı herhalde. Herhalde o yani. Beşiktaş forma giydi. Evet. Portekizli mi? Yok. Yani siyahı değildi. Alman. Evet Alman. Evet. Evet. Trakya hem Alman diyorsun hem de Trak. Bak Trabzonlu. Çok saçma sorular soruyor. Evet. Mario Gomez. Şimdi kendimi soracağım.
YouTuber mı? Evet, YouTuber'ım. Evli mi? Hayır. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Benim boyum azıcık var. Ama hayır. Hayır değilim. Ben kendimi tanıyor muyum? Tanıyorum. Seni bir YouTuber mı? Evet. Seninle aynı yaşta mı? Evet. Sünnet oldu mu? Tabii tamam. Bir erkek çocuk mu? Doğru. Evet. Evet. Bir dakika ya. İki kere aynı soru sordu. Erkek kıyafetleri. Erkekse kız kıyafetleri mi giyecek ya? Hayır. Azerbaycan değilim. Şu an yeşile gözlü hesabı. Hayır değilim. Kahverengi. Evet tabii yaralandım. Yakın zamanda bir hastalık geçirdi mi? Yani birkaç kez öksürmeye başlamıştım. Erabor. Erabor ne? Gizemli oyuncu değil. Kendim. Ee, hayır. Hayır. Senin YouTube kanalı. Doğru. Onaylı. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Böyle Akinatör videoları gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Karneniz de iyidir inşallah.